Evet arkadaşlar, bugün yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş, ana arıyı üretmek için ana arı kovanımıza miller yöntemiyle yapmış olduğumuz şeyden, çıtadan şu anda üç tane, iki tane önde, bir, iki, üç tane ee, ana arı memesi yapmış gözüküyor arkadaşlar. Evet, toplam sadece üç tane. Bir tanesi en başta yaptığı, diğerleri de sonra yaptıkları var. Şu gayet güzele benziyor. Bu kapanınca bundan e, muhtemelen güzel bir ana arı elde ederiz. Şuradaki iki tanesini de kapandıktan sonra e, bir değerlendirmesini yaparız. Erkeğe giden kovanlarımız var. Onlara verebiliriz. E, veya e, burada çıkan ana arı erken çıkarsa onları keser. Güçlü olan kovana hakim olur. Kendi sürecini devam eder diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdilik durumumuz iyi. Bu e, iki güne meme kapanır ve e, ana arı e, çıkması için hazırlıklarını e, tamamlar diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bugün beş Temmuz iki bin yirmi beş, yirmi iki Haziran'da günlük yumurta vererek ana arı kutumuzdan ana üretmeye çalışmıştık. Bir miktar arı sirkeleyerek. Şimdi e, kontrollerimizi bir yapalım. Daha önceden yüzük oluşturduğunu, yüzüğün kapandığını videolarımızın önceki kısımlarında gördünüz. Şimdi muhtemelen e, ana arının yüzükten çıkmış olduğunu ve kovanda serbestçe geziyor halin, halde olduğunu görmemiz kuvvetle muhtemel. Ee, ana arı muhtemelen çiftleşmemiştir. Çünkü yirmi iki Haziran'dan beş Temmuz'a yaklaşık on beş on altı gün e, tekamül ediyor ve ana arı da on altı günde çıkıyor ama bizim verdiğimiz tam günlükten yapmadığı için, iki üç günlük yumurtadan yapmış, yaptığı için on ikinci on üçüncü günde çıktığını düşünüyorum. Yani bir iki gün olmuştur ve bir iki gündür de e, yağmur yağışı olduğu için bölgemizde ana arının çiftleşmeye gittiğini zannetmiyorum. Şimdi kovanımızı açtığımız zaman ana arıyı görmemiz gerekiyor. Şimdi bir bakalım. Şimdi kovanımızı açtık. Bir kontrollerimizi yapalım. Şimdi bu ballı bir çıta.
Şöyle ben bir bakayım. Ana arıyı bulunca sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kovandan ana arımız çıkmış. Gayet güzel. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ama muhtemelen daha e, çiftleşmediğini tahmin ediyorum. Çiftleşmemiş bir ana. Çünkü çok seri hareket ediyor. E, bir de kovanda bir e, şeylik var. E, sıkıntı var. Burada e, piçe gitmiş piç bir arı var arkadaşlar. Çünkü e, piç arı olduğu için gözlere üçer, beşer, yedişer e, şey atmış arkadaşlar. E, yumurta atmış e, arı. Şimdi bu ana arı çiftleşip geldikten sonra muhtemelen o e, piç arıyı da keseceklerdir arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. E, bakalım bu kovanda e, bu arımız hakimiyetini sağlayıp yoluna devam edebilecek mi? Hep beraber göreceğiz inşallah. Evet, ana arımız burada. Gayet güzel, seri bir şekilde dolaşıyor. Evet arkadaşlar, kovandan e, ana arı çıkana kadar bunu sirkelediğimiz kovanda demek ki bir piçe gitme emaresi vardı. Şu kısmı gör, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, piçe giden arının nasıl yumurta attığını görebilirsiniz. Hani acemi e, yeni çaylak arılar bazen e, gözlere ikişer üçer atar da hani tedirgin oluruz ya biz, şey yapmış diye, arı piçe gitmiş mi acaba diye. Asıl piç, yani yalancıya gitmiş arı böyle olur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani bir gözde on on beş tane yumurta var ve kapatmış. Yani böyle arıları böyle gördüğünüz zaman kovanı, buna kesinlikle e, piçe gitmiş diyebilirsiniz. Hani diğerleri yeni e, çıkmış kovanınızdan arınız varsa onlar e, şey olabilir. Acemi arının davranışı olabilir. Onun için fazla panik yapmadan bir müddet daha gözlem yapmanız gerekiyor. Hemen karar vermemeniz lazım. Onun için e, kovanlarımızı takibini sıklıkla ve güncel olarak yapmamız lazım. Bir de yumurta kapatınca tekrar videosunu çekip sizinle paylaşmayı düşünüyorum. Herkese güzel hobiler diliyorum. Evet arkadaşlar, kovanımızda e, şu anda şeyler var. Atılmış yumurtalar var. Günlükler var.
Ancak e, bazı gözlerde ikişer üçerli atmış anaarı yumurtayı. Yani anaarı mı yoksa e, kovan piçe mi gitmiş tam anlayamadım. Yani bunda piçe gitme emaresi vardı ama e, anaarı da vardı. Anaarı, anaarı buradaki üstünlüğü ele geçirir ve burayı düzene sokar diye tahmin ediyordum. Şimdi bu çıtamızda hani birerli ikişerli atılan yer var. Yeni acemi arılar yer bulamadığı zaman yeni analar böyle çoklu yumurta atımı yapabiliyorlar. Onlara şahit olduk. Ama işte diğer çıtalarda diğer çıtalarda kapanan erkek gözleri var. Şimdi bunlar eğer daha önceki piçe giden ananın atmış olduğu yumurtalarsa sıkıntı olmaz. Ama ee, şu anda ana arı yoksa kovanda o zaman sıkıntı olabilir. Görmüş olduğunuz gibi bunlar hep erkek gözü. Evet, ama ama ana arı burada. Evet, ana arımız var. Demek ki bundan sonra kovanın şeyi düzelecek. Ee, sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ana arıyı gördük. Ana arıyı bir de boyayabilirsek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ana arı gayet de güzel arkadaşlar. Geçen uçmuştu. Gene uçmasın da. Kanat çırpıyor. Evet. Şurada elime geldi. İçeri girdi tekrardan. Bir boyamaya çalışayım bakayım. Boyayabilirsem ana arıyı boyayayım. Ee, bu e, şeyimizde kutumuzda ana arısını e, üretmiş ve ana arı yumurta atmaya başlamış çok şükür. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hadi bakalım. Maşallah diyelim. Bir de e, ana arının yumurtalarını kapatınca bir e, şeyini e, videosunu çekip paylaşacağım sizinle. Evet arkadaşlar, son, ara, son olarak e, bu ana arı kutumuzda da e, ana arı yavru kapatmaya başlamış ve yavrular görüldüğü gibi e, normal işçi gözü yavrusu olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kovanımızda da herhangi bir sorun olmadığı ve ananın e, kendi kolonisini kurmaya e, başladığı göstergesi e, göstergesidir arkadaşlar. Bize veriyor. Burada günlükler de var, larvalar da var. Şuradan görebilirsem.
Biraz geç olduğu için evet, günlükleri de görüyoruz. Larvaları da görüyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Kovanımızı kapatıp şerbet beslemesini yapıp bu anamızı da ee, bu şekilde üretmiş olduk ve kovanın hakimi olmuş durumda arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herkese güzel hobiler diliyorum.